Gel.
Dilruba, geleyim mi?
Gel gel.
Yat yat kalkma hiç. Geçen de telaştan biz gelemedik yanına. Böyle yanına uğrayayım dedim.
İyi ettin.
İyi gördüm ama seni. Yüzüne can gelmiş.
Sayende. Kan vermişsin bize. Sen olmasan
Kim olsa aynısını yapardı Dilruba.
yapmazdı.
Dilruba bak Rabbim sana bebeğini bağışladı. Şimdi belki sen bana kızacaksın ama ben yine de diyeceğim sana. Sen ne yaparsan yap, ne edersen et, o bebek senin kısmetinde varmış Dilruba. Bundan gayrı da kendin için değil, bebeğin için yaşayacaksın.
Hep başkaları için yaşadım zaten. Biraz da bebek için yaşarım. Bilmiyorum ki ben onun iyiliği için ne yapmam gerekiyor.
Yanında olsan yeter. Anası yanında olduktan sonra başka ne isteyecek ki Dilruba?
Efnan ben bir şey daha istesem senden. Yardım edecek misin bana?
Dilruba ben ne bileyim. Azize ben ne diyeceğim? Öğrenirsem ne yapacağım ben?
Yok. Aziz yok. Kimse yok. Kimsenin bilmemesi gerekiyor. Bir tek sen yardım edebilirsin bana. Lütfen başka çarem yok biliyorsun.
Kimse görmedi değil mi seni?
Yok. Fark etmediler bile.
Ben her şeyi hazır ettim. Arabacı bizi bekliyor.
Evet.
Dilruba emin misin?
Eminim.
Hadi gidelim.
Efnan bir an izin versene bana. Geliyorum.
Tamam.
Sağ ol. Efnan. Ben bu yaptığını hayatım boyunca unutmayacağım.
İnşallah işe yarasın da.
Söylemedin değil mi kimseye? Aziz bilmiyor.
Yok sadece senle ben biliyoruz.
Sağ ol. İyi. Tamam.
Bu defa hakikaten gidiyorum galiba.
Arabacıyla konuştum ben. Seni gideceğin yere götürecek. Allah'a emanet ol Dilruba. Bebeğine de iyi bak.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de hakkını helal et.
Helal olsun.
Dilruba.
Gelme!
Veda etmeden mi gideceksin? Dilruba seni durdurmayacağım, merak etme. Korkma. Efnan. Söylediklerime inanmayacağını biliyordum ama bu kadar acele gideceğini düşünmemiştim.
Burada kalmak istemiyorum.
Nereye gideceksin?
İzin verecek misin gerçekten gitmeme?
Hayatımı senin yanında tutmaya çalışarak geçti. Görüyorum ki muvaffak olamamışım. Yani şimdi seni kolundan tutup eve götürsem, eve kapatsam ne değişecek? Söylediklerimin bir anlamı kalmamış olacak. Zorla güzelliğini ben bilirim Dilruba. Çok istedim. Çok hayal kurdum lakin olmadı. Bu yüzden gitmene izin vereceğim. Merak etme.
Burada kalmamın kimseye bir yararı yok.
Güvende olacak mısın?
Merak etme beni.
Dilruba, bebeğimi görmeme izin verecek misin? Ziyaret etmeme, en azından bunu esirgeme benden.
Bilmiyorum. Sen söyledin Adem.
Beceremediğimiz karı koca olmak olsun. Belki bu bebeğin annesi babası olarak ayrı ayrı başarabiliriz. Ben biraz kendimle kalayım. Belki yazarım sana.
Belki bana bir şans verirsin. En azından bebeğin babası olarak. İyi. En azından hayır demedin. Bu da bir ilerleme. Dilruba, bana inanmanı sağlayacağım. Sana layık olmaya çalışacağım. Sen de göreceksin. Belki o zaman gerçekten bir aile oluruz. Hı?
Adem ben bilmiyorum ki ne diyeyim sana.
Bir şey demene gerek yok. Sen sadece mutlu ol. O bana yeter. İyi yolculuklar.